İşte yemeğimiz geldi. Harika. Önce tabağı ben açıyorum. Vay canına, çikolata. Bu on üzerinden on. Çok şanslısın Zak. Çikolatalı fındıklara bayılırım. Eminim beni hayal kırıklığına uğratmayacaklar. Çok güzel görünüyorlar. Bu sadece ilahi. Fındıklar ağızda çıtır çıtır resmen. Harika. Zak, bize de biraz ver lütfen. Aa, hiçbir şey kalmadı, üzgünüm. Mary, sen aç tabağını. Tamam ya. Yapma ya. Küflü kokulu peynir. Burada nefes alamıyorum. Bir şeyler yap. Ama ben ne yapabilirim ki? Sadece al ve ye onu en kısa zamanda. Mary hadi. Zak ama ben istemiyorum. Bu peynir iğrenç görünüyor. Kusacağım şimdi. Eğer bir şey olursa bu senin sorumluluğun olacak. İğrenç tadı var. Hayatımda daha kötü bir şey yemedim. Ama böyle yapamazsın. Hepsini yemelisin. Mary üzgünüm. Beni zorladın. Ne yapıyorsun Zak? Geri dönüşü yok. Mecburdum. Tanrım, kendimi kötü hissediyorum. Ben yeşilim. Iy, bu iğrençti. Şimdi kesinlikle boğulacağız. Haklısın Monica. Artık nefes alamıyorum. Ama ben bir şey buldum. Sadece burnuma bir mandal takmam gerekiyor. İşte böyle. Sanırım koku dağılmış. Ben deneyeceğim. Tamam, bakalım ne var bende. Hangi yemek? Vay canına, cips. Vay canına. Sonunda iyi bir haberler var. Görünüşe göre tam bir paket. Bol şans Monica. Vay canına, Monica'nın cipsi var. Tebrikler. Mükemmel görünüyorlar. Yuvarlak yemeklerin beni hayal kırıklığına uğratmayacağını biliyordum. Bir saniye. Ama bu tam olarak bir daire değil. Daha bir ovala benziyor. Hiçbir şey. Durumu düzeltmek için ne yapacağımı biliyorum. Şimdi size gerçek çemberin neye benzediğini göstereceğim. Anlamıyorum, ne yapıyor? Şimdi her şeyi göreceksiniz.
Wow!
Böyle bir şey nasıl olabilir? El becerisi Zak. Çok güzel değil mi? Bunu denemeyi hayal bile etmeyin. Bütün cipsler benim. Şimdi kesinlikle gerçek bir çember gibi görünüyorlar. Bu da bana ait olduğu anlamına geliyor. Nasıl da çıtır çıtır süper. Duramıyorum. Bu çok lezzetli. Monica, haklısın. Bu çok lezzetli. Bu sefer Monica başlıyor.
Kaktüs mü? Gözlerime inanmıyorum. O çok dikenli. Onu nasıl yiyebilirim? Zavallı kız. Bu sefer çok şanslısın. Ama yapılacak hiçbir şey yok. Afiyet olsun. Ay, ona nasıl dokunacağımı bile bilmiyorum. Parmağımı iğneledim. Ne yapacağım? Tamamen kafam karıştı. Bir saniye, sanırım aklıma harika bir fikir geldi. Tüm iğneleri küçük makasla kesmemiz gerekiyor. İyi fikir Monica. Harika gidiyorsun. Pekala, şimdi kaktüs artık o kadar da korkutucu görünmüyor. Lezzetli olduğunu sanmıyorum ama iğneler olmadan o kadar da korkutucu değil. Çok acı. Iy, bu yemeği hiç sevmedim. Gerçekten iğrenç. Kusacağım şimdi. Artık dayanamıyorum. Üzgünüm, bu çok tatsızdı. Monica acele et. Sana bakamıyoruz, çok iğrenç. Tamam, işim bitti. Şimdi sen Zak. Umarım kaktüs değildir. Vay canına, sandviç. Bu hoş bir sürpriz. Sana kara yemeklerin en lezzetli olduğunu söylemiştim. Şimdi bunu kendiniz gördünüz. Şimdi size yemeklerin ne kadar güzel olduğunu göstereceğim. Kirlenmemek için peçete giyeceğim. Pekala, yemek zamanı. Aa, sanırım bir şey daha unuttum. Çatal bıçak takmam gerekiyor. Tamam, çatal ve kaşık oldukça uygun. Ve şimdi en önemli olan sos. Ketçapsız sandviç hiç de iyi değil. Çok sulu olması için fazla ekleyeceğim. Şimdi salyalarım akacak. Zak, acele et lütfen. Nasıl istersen Monica. Gördün mü, ben çoktan başladım. Görünüşe göre bir dilim sandviç kesmeye kadar da kolay değil. İyi misin? Bunun için kaşık kullanıyor musun? Bıçak gerekiyor. Ona yardım etmemiz gerekiyor Mary. Evet, daha hızlı olacak. Karşı koyma Zak. Ağzını daha geniş aç. Ne yaptı onun? Her parçanın tadını çıkarmak istedim. Her ne kadar bu çok daha hızlı olsa da teşekkürler. Şimdi Mary.
Okay.
Karnetta dondurma. Bunu hayal ettiğimi söyleyin. Ne kadar lezzetli. Sadece çok heyecanlıyım. Üzgünüm Mary ama dondurma gerçek bir çember gibi görünmüyor. Bu yüzden onu ben yemeliyim. Ne kadar lezzetli, harika. Ne yapıyorsun Monica? Dur. Bu benim yemeğim ve şimdi üçgen olacak. Saç kurutma makinesini alıp dondurmayı eriteceğim. Vay canına, eriyor ve boynuz şeklini alıyor. Evet Zak, bu doğru. Planım da işte öyle. Hazır. Şimdi bunların hepsi kesinlikle benim. Nasıl peki Mary? Lezzetli mi? Evet, bu sadece inanılmaz. Dünyadaki en iyi yemek. Aç gözlü. Dondurmayı bana verebilirdi. En azından bana ve Zak'a birazcık verirsin. Çok geç. Zaten hepsini yedim. Ama sözüme inanın, lezzetliydi.
Yeni yemekler harika. Önce ben açacağım. Hamburger. Daha iyi bir şey düşünmemezdim. Sonunda düzgün bir şekilde yiyebilirim. Hmm, ne kadar sulu, tazecik. Burgerlerde çok fazla dolguya bayılırım. Bunu tamamen yutmak istiyorum. Çok lezzetli. Ey Monica, çok dikkatsizsin. Vay be, hamam böceği. Hepsi çöp yüzünden. Ama sorun değil, bu benim için bile iyi. Buraya gel bebeğim, işte böyle otur. Ne? Hamam böceği mi? Yardım edin. Biri onu buradan alsın. Monica, bir dahaki sefere bana yiyecek atmasan olur mu? Üzgünüm Mary. Hamam böceğini gördüğünde kendimi kontrol edemiyorum. Sanırım bir şeye geçmemiz gerekiyor. Mesela benim yemeğimi. Bakın burada bir sürü sakız var. Ve bakın ne şekilde mükemmel kare. Tadına bakma zamanı. Artık sargıya kesinlikle ihtiyacım olmayacak. Kesinlikle ağzıma. Kabul edin, ben sadece yakışıklıyım. Zak, kes şunu. Bu acı nasıl görünüyor? İtiraf edin, sadece beni kıskanıyorsunuz. Bakın size ne göstereceğim. Gördünüz mü? İki sakız. Ve şimdi onları ağzımla yakalayacağım. İşte böyle. Vay canına, ne kadar şaşırtıcı. Bravo. Söyleyecek sözüm yok. Ve hepsi bu değil. Devamı geliyor. Hepsini de ağzıma atacağım. Hazır. Güzel değil mi? Hey, neden bakmadınız? Bütün bunları sizin için özel yaptım. Belki büyük bir balon sizi şaşırtacak. Şimdi onu geberteceğim. Keşke kendim patlamayayım. Tamam, hiçbir şey olmuyor. Nefesimizi tutup tekrar denemeliyiz. Bir saniye ama daha da sakız çiğnemeliyim. Aa, hayır, onu tükürdüm. Kazara oldu. Tamam, olması gerektiği gibi davranacağım. Fazla Mary. Eh, nihayet şimdiden bekledim. Nachos. Süper. Ne güzel ve lezzetli üçgenler. Sanırım bir seferde yiyebilirim. İşte böyle. Çok lezzetliydi. Ama bu kadar çabuk bitmeyi çok üzücü. Mary yediği zaman yüzüm bir üçgen gibi görmeye başladı. Ne var burada komik? Hiçbir şey, üçgen işte. Vay canına, pizza. Bu mükemmel olan en lezzetli daire. Peki sizde ne var? Bir paket kuru erişte. Dürüst olmak gerekirse daha lezzetli bir şey istiyordum. Ben de taze meyveli bir parça kek. Çok sevindim. Önce çilekleri deneyeceğim. Bakın üçgen şeklinde. İnanılmaz.
Çok güzel. Monica denemeyi düşünme bile. Bu benim. O çok sulu ve taze. Harika. İster misin? Tabii. Sana onun benim olduğunu söylemiştim. Mary yeter bizi kızdırdın. Zak hiç düşünmemiştim bile. Keyfinize bakın ama hayır üzgünüm meyvesi çok da bitti. Çok komikti Mary. Bizi böyle oyunla oynatma. Şimdi pastayı deneme zamanı. Ne kadar yumuşacık. İçinde ne kadar krema var. Tıpkı sevdiğim gibi. Çileklerden bile daha iyi duramıyorum. En azından pastayı da bizimle paylaşabilirdin. Üzgünüm ama pasta da bitti. Geç kaldınız. Yemeğinizi yiyin. Sıradaki kim? Aa, sanırım benim. Tamamen unutmuşum. Pekala hazırım. Daha hızlı pizza soğuyor. Dur. Ver şunu bana. Gördün mü üçgen? O yüzden onu ben yemeliyim. Yine sen Mary. Bu hiç adil değil. Bir şeyler bulmam gerekiyor. Evet bir fikrim var. Sosis parçaları yuvarlak. O zaman kesinlikle benim. Ne kadar lezzetli. Süper. Bayıldım. Burada o kadar çok olması iyi bir şey. Evet bir parça kaldı. Sosis bitti. O yüzden sadece pizza senin alabilirsin. Ama burada bir şey kalmadı. Bu pizzadan hiç hoşlanmıyorum. Onu yemeyeceğim. Bana mı öyle geliyor yoksa bir şey mi ima ediyorsunuz? Sanırım tahmin ediyorum. Eriştelerimin deneme zamanı. Onu tamamen unutmuşum. Görünüşe göre çok fazla var. Paket dolu. Açmalı ve kontrol etmeliyiz. Şimdi her şeyi... Ne oldu? Zak paketi yırttın. Senin yüzünden hepimiz erişte içindeyiz. Üzgünüm. Bu bir kazaydı. Ben istemedim. Bunu durdurun. Sanki makarna fabrikasında bir patlama olmuş gibi. Evet öyle. Pek iyi görünmüyor. Belki tadı sevinir. Fena değil. Sevdim onu.
Oh.
Sizi unuttum ya. Düzelteceğim şimdi. Kola çeşmesi harika. Ben böylesini hiç görmedim. Pekala başlayın. Böyle bir ödül için yarışmaya değer. Sanırım rakipleri nasıl yeneceğimi zaten biliyorum. Kola çizeceğim. Yani mümkün olduğunca inandırıcı olacak. Vay, daha iyice bir fikir. Ama en ideal planı bile yok edebilirim.
Ne oldu?
What?
Lili'den kurtulmamız gerekiyor. Boyalarım gitti. Ee, şimdi ne yapacağım?
Hmm.
Geriye kalanları çizmek zorunda kalacağım. Zamanınız sona erdi.
Stop!
Ama bu boş bir sayfa. Bu işe yaramaz. Yeşil çeşme çok da gerçek gibi görünmüyor.
Oh.
Bella'nın harika bir resmi var. Sen benim en iyi öğrencimsin.
Oh, yes! Bye-bye.
Aferin sana, aferin. Bu çeşme artık benim. Bu harika. Onu biraz kıskanıyorum. Endişelenme, biz de kola deneyeceğiz.
Mm-hmm.
Bu harika bir fikir.
Wow.
Birisi benim çeşmemden içiyor. Hiçbir fikrim yok. Tamam, başka zaman kola içeceğim.
Ooh.
Önünüzde resim tanrısı. Vay be, bu doğru çekicin. Bu doğru ve onu çizmeliyiz.
Mm-hmm.
Vay be, mükemmel görünüyor.
Uh-huh.
Onu kağıda aktarmak için bir minik kopyası bana yardımcı olacak. Sadece daire içine alacağım ve iş bitti.
Wow.
Ama ben kolayca kendim halledebilirim. Acele etmenizi öneririm. Beni kızdırmayın. Emma'nın hızlandığını görüyorum. Böyle bir ödül için yıldırım atmaya hazırım. Tamam, hazır. Emma şuna bak.
Huh?
Bu arada resimleri değiştireceğim. Zaman doldu. Resminizi bekliyorum. Eminim benimki en iyisidir. Ama bu o değil. Benimki uygun mu?
Mm-hmm.
Kazanan açıktır. Bu Lily. Çizmin dahice. Artık onur tahtasındasın.
Wow.
Ödül için koşuyorum.
Herkese teşekkürler. Siz olmasaydınız bunu yapamazdım. Sadece kazanan çekici kaldırabilir.
Ah!
Hmm. Ve bu benim. Çünkü en iyi çizim bana ait.
Huh?
Şimdi her şeyi kanıtlayacağım. Lily geri çekil. Kaldırmama izin ver. İşe yaradı. Peki tamam, çok da istemedim. Kavga etmeyin kızlar. Yeni ödül geliyor. Bu iğrenç koku nereden geliyor? Çok korkunç. Zarif ve eşsiz peynir tanışın. Size söz veriyorum, bunun için savaşmaya değer. Bunu kesinlikle yapmayacağım. Korkunç bir şey çizip kaybedeceğim. Belki de en basit tur budur. Ama ben denemeye hazırım. Bunu neden yapıyorsun anlamıyorum Lily. Anlamıyorum, kendi kendine oldu. Ama her şeyi düzeltmek için asla geç değildir. Ne kadar beceriksizim.
Huh.
Beni önemli bir fikre yönettin, sağ ol.
Huh?
Bella ne yapıyor?
What?
Çiziyorum. Daha doğrusu zaten her şeyi çizdim. İşte bu, kum bitti. Ben kesinlikle kazanacağım. Ben boya döktüm resmime. Benim noktam hiç benzemiyor peynire. Yanlışsın Bella. Bu minimalizm, iyisin, iyisin.
Oh.
Peynirden nefret ederim. Ne kadar iğrenç. İğrenç. Üzüldük Bella. Sıkılmayı kesin kızlar. Size ilginç bir şey getirdim. Bu büyük bir kozmetik çantası. Ellerini ona doğru çekmek için erken. Önce çiz. Sadece dokunmak istemiştim.
Mm-hmm.
Ödülümüzü beğendim. Kazanmak için her şeyi yapmaya hazırım. Ben de vazgeçmeyi planlayamıyorum. Sanırım zor bir zaman geçireceğim. Eh tamam, en önemlisi başlamak.
Görünüşe göre Bella işinden memnun değil. Herkes sanatçıyı üzebilir. Size rağmen gerçekten harika bir şey yapacağım. Hiçbir şey göremiyorum. Işık beni kör etti. O neydi öyle? Aslında burada fotoğraf çekmek yasak. Al bakalım Bella, kuralları çiğnemek mi istedin? İşe yaramaz. Son saniyeler kaldı. Tamam, zaman bitti. Ben çok çalıştım. Buna rağmen Lily de çok daha iyi çıktı. Ben kazandım, yaşasın. Kutluyorum. Bu sandığı hayalini kurdum. Ne kadar çok şey var içinde. Daha fazlasını eklemenizi öneririm. Örneğin boya fırçaları koyabilirsiniz. Bu ne? Yeşil sana yakışıyor Lily. Evet. Bunu bilerek yaptığını biliyorum. Yeni bir hediye görmeye hazır mısınız? Bakın, kablosuz kulaklıklar. Ne kadar zamandır onları hayal ediyorum. Hoşuna gideceğinize emindim. Her şey sizin elinizde. Acele etmemeliyim. Kasılmalıyım. Bu benim hayalim ve bugün gerçek olacak. Gerçekten harika bir çizime ihtiyacım var.
Hmm. Aha.
Evet, buldum. Sıradan kulakları almanız gerekiyor. Daire çiziyoruz. Tam isabet. Emma'nı geçmeliyim. Olamaz, kalemim kırıldı. E bu da. Belki de onları çok bastırmamalıydın. Emma haklı. Sakinleşmek gerekiyor ve doğru bir şekilde çizmek. Umarım bitirdiniz. Yine de sizi durdurmam gerekecek. Zor seçim. Emma, zafer senin. Teşekkürler. Olamaz. Çok çalışmıştım. Sadece şanssızız. Bana kulaklıkları ver.
Yakala Emma. Ama neden bu kadar büyükler? Bence tam senin için.
Mhm.
Beni üzemezsiniz. Onları hoparlör olarak kullanacağım.
Mm.
Bu iyi çıkış yolu. Finale ne kadar yakın olursa hediyeler o kadar şaşırtıcı olur. Tacı nasıl buldunuz?
Oh.
Üstüme harika oturacak.
Hmm.
Sanırım bana daha iyi. Yakında öğreneceğiz. Ve bu arada çizin.
Mhm.
Kırmızı taşlar, kırmızı saçlara mükemmel uyum sağlar. O tacı takmalıyım. Böyle sefil bir resimle kesinlikle bunu yapamayacaksın.
Mhm.
Kızlar dinleseniz iyi olur. Sizi yeneceğim. Korkmadım Bella. Özellikle gizli bir bileşimim var. Parlıyorlar.
Oh.
O kavanoza artık ihtiyacım yok. Erken seviniyorsun Lily. Tacım en inandırıcı olacak. Sonunda beklemekten yoruldum. Her şey hazır. Bakalım. Emma seni memnun edecek bir rafım yok. Lily'nin işi bile çok etkiledi. Bella'nın çiziminin onu geçmesine çok kötü. Lily kazandı. Teşekkür ederim. Çabalarımın ödüllendirileceğini biliyordum. Gecenin kraliçesi olacaksın. Sağ ol. Bana çok yakıştı. Ben de taç istiyorum.
Mm.
İyi ki kendime yaptım. Kağıt elbise tam olarak hayal ettiğim gibi değil. Keşke o tacı takmasaydın.
Oh. No.